AK Parti MKYK üyesi ve Elazığ Milletvekili Metin Bulut, Elazığ heyetinin Ankara çıkarmasından bakanlıklar nezdinde taleplerin olumlu karşılanmasına, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la gerçekleşen toplantıya kadar birçok konuda önemli açıklamalarda bulundu.
AK Parti MKYK üyesi ve Elazığ Milletvekili Metin Bulut, Elazığ yöneticilerinin Ankara çıkarmasını, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la yapılan toplantıyı ve Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer'in Elazığ ziyaretini değerlendirdi.
Geçen hafta adeta bir Elazığ çıkarması yaptık Ankara'ya.
Elazığ İl Protokolü'nün Ankara'daki temaslarının gayet verimli geçtiğini söyleyen Milletvekili Bulut, Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu tarafından Elazığ'ın taleplerinin kabul gördüğünü belirtti.
Hazırlıklı gitmiştik. Gitmeden önce bütün belediye başkanlarımızla bir telekonferans yapmıştık. Orada taleplerimizi yeniden gözden geçirmiştik. Makul olan talepleri süzmüştük. Bu belirlemiş olduğumuz taleplerin hepsini Gençlik Spor Bakanımıza ilettik. Bakanımız her ilçemizin talebiyle tek tek ilgilendi. Yapılabilir olanlar, yapılamayacak olanlar bir de o eledi. Eledikten sonra büyük oranda hakikaten ilçelerimizin götürmüş olduğu talepler kabul edildi. Gençlik Spor Bakanlığı açısından fevkalade verimli bir haftaydı, onu söyleyeyim. Dokunmadığımız ilçemiz, dokunmadığımız mahallemiz ve bölgemiz kalmadı. Yakın zamanda da inşallah bu anlaşmaların protokolünü hep birlikte imzalayacağız, kamuoyuna da duyuracağız.
Elazığ heyeti il ve ilçelerdeki hastane eksiklikleriyle alakalı da Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'yla görüşmüştü.
Sağlık Bakanımıza gittik. Sağlık Bakanımızdan ilçelerdeki ve ildeki hastanelerimizdeki eksikliklerle alakalı. Çünkü biliyorsunuz hayat dinamik bir olay. Sürekli yeni ihtiyaçlar doğuyor, yeni ihtiyaçlar ortaya çıkıyor. Bunların giderilmesiyle alakalı talebimizi hep birlikte yine Sayın Sağlık Bakanımıza ilettik. Sayın Bakanımız da tek tek o da bütün ilçe belediye başkanlarımızın notlarını aldı. Büyük bir olgunlukla yapılabilecek, hakikaten kısa vadede yapılabilecek olan şeylerle alakalı Sayın Bakanımız da önümüzü açtı.
AK Parti MKYK üyesi Metin Bulut, Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer'in Elazığ ziyaretini de değerlendirdi.
Milli Eğitim Bakanımızı Elazığ'a davet ettik. Onu karşıladık. Havaalanında karşıladıktan sonra Milli Eğitim Bakanımızla birlikte Bahçekapı, yani Şintil köyümüze gittik. Şintil'de bir açılış. Akabinde valilikte bir değerlendirme toplantısı yaptık ki bizim açımızdan en önemli olan toplantı buydu. Daha önceden de Sayın Bakanımızla defaten bir araya geldiğimizde ihtiyaçlarla alakalı söylemiştik ama Elazığ'ın ihtiyaçlarını tek tek orada kendilerine ilettik. Notlar alındı. Çünkü bu yıl bir şekilde Eğitim ve öğretim yılını devam ettirdik ama istiyoruz ki önümüzdeki yıl depremin hiçbir izi kalmadan, hiçbir etkisi kalmadan çok daha güzel bir şekilde farklı bir eğitim ve öğretim yılına girebilelim. Bununla alakalı eksik kalmış okullarımız var. Çünkü bazı okullarda ikili eğitime geçildi malumunuz. Bunun giderilmesiyle alakalı Sayın Bakanımıza taleplerimizi ilettik. Sayın Bakanımız da çok bonkördü. Ona da çok teşekkür ediyoruz. Yine ilimiz açısından fevkalade önemli bir toplantı oldu.
Metin Bulut, bakanlarla olan temasların devam edeceğini kaydetti.
Sağ olsunlar Sayın Bakanlarımız Elazığ siyasetini, siyasetçilerini önemsiyorlar. İstediğimiz zaman hakikaten bir telefonla kendilerine gidebiliyoruz. Bütün ekip gidebiliyoruz. Bundan sonraki yöntemimiz biraz da böyle olacak. Aslında biz de kendi yöntemimizi böyle belirleyelim istedik. Şimdiye kadar işte gelen ilçe belediye başkanımızı alıp bireysel anlamda götürüyorduk. Çözüm alıyorduk ama böyle toplu olunca çok daha bereketli oluyor.
Milletvekili Bulut, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la gerçekleşen toplantıda kendisine Elazığ'ın sorun ve taleplerini ilettiklerini dile getirdi.
İşte DSİ'de planlanan, yapılması gereken işte Kuzova'nın GES'inden tutun Uluova'nın ödeneğine kadar olan konuların yer aldığı bir dosya ilettik. Ama bu dönem tabii Elazığ bu konuda şahsımla alakalı söylemek ne kadar doğru çok bilemiyorum ama güçlü temsil edildiğini düşünüyoruz. Ben Sayın Cumhurbaşkanımızın yakın çalışma arkadaşlarından bir tanesiyim. O yüzden sadece geçen hafta 3-4 defa bir arada olduk. Birlikte çalışma imkanımız oldu. O yüzden her dem Elazığ'ın sorunlarını, sıkıntılarını Sayın Cumhurbaşkanımızın kulağına fısıldayabilecek mesafedeyiz.
Metin Bulut, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Elazığ'a özel bir sempatisi olduğunu ifade etti.
Elazığ'a özel bir sempatisi olduğunu biliyoruz. Elazığ'ı sevdiğini, çok sevdiğini biliyoruz ki Cumhuriyet tarihinde baktığınızda hiçbir cumhurbaşkanı bir ile bu kadar çok gitmemiştir. Yani Elazığ'ın derdiyle dertlenir, Elazığ'ın başına bir iş geldiğinde gelir, Elazığ'ın açılışı olduğunda gelir, Elazığ'ın cenazesi olduğunda gelir, şehidi olduğunda gelir. Elazığ'ın işte kanaat önderi vefat ettiğinde kalkıp gelen bir cumhurbaşkanı. Yani bu çok önemli bir şey. O yüzden Elazığ'a karşı özel bir sempatisi var ve Elazığ gibi, Erzurum gibi illerin bölgenin teminatı, sigortası olduğunu düşünür. Bundan dolayı da ayrıca bir anlam yükler.